Biz göreve gelirsek mevzuatlarda kimin emlakçı olduğunu tanımlamanın mücadelesini vereceğiz. Emlakçı önce dünya standartlarında olduğu gibi basit bir sınavdan geçerek emlak danışmanı olmalı. Sonrasında 2 veya 3 yıl ulusal bir sınava girerek broker olma hakkını elde etmelidir. Broker ile emlak danışmanının temel farkı da broker ofis sahibi, ofis yetkilisi veya kendi işlemine tek başına imza atabilen bir emlakçı iken emlak danışmanı bir ofiste çalışan, yaptığı işin sorumluluğu broker'da olan emlakçıdır aslında. Burada emlak danışmanı olabilmek için de en az lise mezunu olması, lisans seviyesinde okul mezunu olanların veya yüksek okul mezunlarının emlak danışmanlığından brokerla terfi süreleri daha kısa olmalıdır. Bu tanımları yaparken ne zaman yapmış olursa olsun, eğitimi ne olursa olsun veya eğitimi olmasın, belli bir zaman, bizim tercihimiz 3 yıldır bununla ilgili, emlakçılık yaptığını resmi bir belgeyle ispatlayan meslektaşlarımızın veya bugün yapmasa daha önce emlakçılık yaptığını ispatlayan meslektaşlarımızın kazanılmış hakları, yani müktesep hakları korunmalıdır.